Gece 3:40. Yollar bomboş. Işıklar kırmızı ama geçebilirsin. Kimse yok. Ama sen yine de duruyorsun. İşte tam o an. Bir şey fark ediyorsun. Bu şehir değil seni durduran. Bu insanlar değil. Bu senin içindeki kontrol duygusu. Ve belki de ilk defa anlıyorsun. Bir insan arabayı nasıl sürüyorsa, hayatını da öyle yaşıyor. Sürüş, bilinçaltının dışa vurumu. Arabaya bindiğinde ayağın otomatik olarak gazı bulur. Trafikte biri sinyal vermeden kırar önüne. Ve sen istemsizce küfredersin. Peki bunu sadece ona mı edersin? Hayır. Bazen o küfür çocukken bastırdığın öfkenin ağzından fışkırır. Bazen önüne kıran şoför aslında yıllar önce önüne geçen kardeşindir. Belki de o dar yol karar veremediğin hayattır. Ve o dönemeç, her şeyin değiştiği o günü hatırlatır. Sürüş, kontrol hissi verir. Ama insan ne kadar kontrol ettiğini sanıyorsa, o kadar kaosla yaşar. Çünkü dışarısı değil, İçerideki kalabalık yönetilemez. Gaz, fren, debriyaj, his, mantık, bilinç. Gaz, içindeki heves. Hızlanmak isteyen taraf. Fren, korkuların. Bir şey olacak diye çekinen taraf. Debriyaj, bilincin. Geçişleri yöneten taraf. Ve bazen, debriyajı tam bırakmadan gaza bastığında, araç titrer. Çünkü zamanlaman hatalıdır. İşte ilişkilerde, karar anlarında, yol ayrımlarında yaşadığımız her sarsıntı bu zamanlama hatasından çıkar. Sen henüz hazır değilken hızlanmak istersin. Henüz hislerin oturmadan karar vermek istersin. Ve sonra ne olur? Motor boğulur. Sen tıkanırsın. Şehir ışıkları ve ruhsal duraklar. Yeşil, geç, hayat seni çağırıyor. Sarı, dikkat et, bir şey olacak. Kırmızı, dur. Kendini dinle. Ama sen hangisine bastın? Kaç kez sarıda hızlandın? Kaç kez kırmızıda duramadın? Trafik lambaları dışarıda yanar ama anlamı içeridedir. Kendine ne kadar sabırlısın? Hayatın sana biraz bekle dediğinde ne kadar sabredebildin? İşte arabayı sürerken her ışık sana bir şey anlatır. Her sollama geçmişinden kaçışındır. Her bekleyiş kendini kabul edişindir. Tekerlek dönüyor. Sen neredesin? Arabayı sürüyorsun. Evet. Ama kendini nereye götürüyorsun? Rotayı sen mi çiziyorsun? Yoksa biri mi senin yerine harita yaptı? Kendine bunu sor. Çünkü çoğu insan direksiyonu tutar ama gideceği yeri hiç seçmemiştir. Sadece bir yerlere gitmek ister. Ve sonunda her yer aynı yalnızlığa çıkar. Yolda ilerlerken birden fren yapman gereken bir durumda, her şeyin aniden değiştiği bir an olur. İşte o anda, beynin bir savaş verir. Anlık bir seçim yapman gerekir. Yavaşla mı, hızlan mı, yoksa hiç düşünmeden hareket et? Ve sonra bir kaza gerçekleşir. Ama o kazayı sadece araba ile ilişkilendirme. Çünkü kazalar en derin korkularımızın, kaygılarımızın ve pişmanlıklarımızın dışa vurumudur. Kazalar ve kontrol kaybı. Kazalar, kontrol kaybı ile başlar. Her şeyin hızla gittiği bir anda. Her şey bir anda durur.
Ve bu duruş sadece aracın duruşu değildir. İçindeki dengenin kaybolduğudur. Bir an önce gidebilmek için hızlanmak istersin. Ama o hız, içindeki korkuyu besler. Bir an önce geçmek istersin. Ama geçerken aslında neyi kaçırdığını anlamazsın. Ve sonunda, bir fren yapmazsan, bütün o hızı seni bir duvara çarptırır. İçsel çatışmalarında fren yapmadığın noktalar vardır. Geçmişin, çocukluk travmaların ya da hala unutamadığın o hatalar. Ve bu noktada, kazalar bir bireysel yansıma olur. Ne zaman içsel dengeyi kaybedersen, dışarıda da kaos yaratırsın. Çarpışmalar ve savaşan duygular. Her kaza bir çarpışmadır. Bazen iki araç çarpışır. Bazen de içindeki iki duygu birbiriyle çatışır. Öfkeden korkuya, sevgiye, nefretle. Sürekli bir içsel dövüş vardır. Fren yapmak kolay değildir. Çünkü fren yapmak, bir duruş demektir. Bir soruyu kendine sormak demektir. Gerçekten neyi istiyorum? Ama hepimiz kaçarız. Özellikle de içsel çatışmalarımızda. Birini sevdiğimizde, o kişiyle yüzleşmek yerine kaçmak isteriz. Bir sorunu çözemediğimizde yine kaçmak isteriz. Ve bazen fren yapmadığımızda bizi savuracak bir kaza yaşarız. İçsel duraklar ve kazaların hedefi. Yolun kenarında park etmiş bir araç görürsün ve yoluna devam ederken düşünürsün. Neden bu araç burada duruyor? Cevap basit olabilir. Bir şey onu durdurdu. Ve bazen içsel duraklar da böyledir. Bize hayatta yolculuk ederken durmamız gerektiğini söyler. Ama biz çoğu zaman bunları görmeyiz. Kazalar bir tür hatırlatıcıdır. Bir şeyin yanlış gittiğini ve durmamız gerektiğini gösterir. Yola devam etmeden önce kendi içsel çatışmalarımıza bakmamız gerektiğini söyler. Bazen de o kaza, gözden kaçırdığın çok basit bir şeyi gösterir. Bir kelime, bir bakış, bir davranış. Ve belki de bu kaza, tam da o görmediğin şeyi sana gösteren bir yol işaretidir. Anlık seçimler, kalıcı sonuçlar. Arabada o anki seçimlerin bütün yolculuğun sonunda ne olacağını belirler. Yavaşla mı, yoksa hızlanmaya mı devam et? Duygusal olarak, hayatındaki her anı da buna benzer şekilde yaşarsın. Her durumda bir seçim yapman gerekir. Bazen bu seçimler sadece anlık bir farkındalıkla gelir. Bazen bir kelime, bazen bir bakış, bazen de sadece sessizlik. Ve o an, hayatındaki tüm büyük seçimleri yönlendiren an olur. İçindeki o küçük çatışmalara rağmen doğru seçimi yapmazsan, yolun sonunda bir kaza seni bekler. Her kaza bir son değil, bir başlangıçtır. Sadece içindeki dersi öğrenip öğrenmediğine bağlı. Bir araç kazası, evet, fiziksel bir acı verir. Ama gerçekte, sana duygusal bir hatırlatma yapar. Ve hayatındaki kazaların büyük bir içsel yansıma olduğunu fark edersen, işte o zaman gerçek anlamda iyileşmeye başlarsın. Kazalar her zaman büyük bir felaket olmasa da, bize dair bir şeyler söyler. Ve o ses, çoğu zaman dışarıda değildir. İçimizdeki sessiz yankıdır.
Duygusal yansıma ve öğrenme süreci. Dışarıdaki kazaların çoğu, iç dünyamızdaki o büyük boşluğun bir göstergesidir. Hayatta önüne çıkan her engel sana bir şey öğretmek için gelir. Ama çoğu zaman ne olur? O engelin içindeki ders kaçırılır. Kazadan sonra genelde acı ve öfke hissedersin. Ve doğruyu bulmak ilk başta çok zordur. Fakat kazanın içindeki anlamı keşfetmeye başlarsan, yavaşça öfkenin ve acının bir öğrenme fırsatına dönüştüğünü fark edersin. Bunu, içindeki bir çatışmayı çözme fırsatı olarak düşün. Ve sor. Neden bu çatışma ortaya çıktı? Döngüler ve ironi, kazalar tekrarlar. Kazalar genellikle tekrar eder. Bir kazadan sonra daha dikkatli oluruz. Ama bazen aynı hatayı tekrar yaparız. Çünkü içsel dünyamızdaki çözülmemiş çatışmalar dışarıda tekrar eden bir döngüye dönüşür. Kendini kontrol edemediğin anlarda gerçekten kontrol etmeyi öğrenmeye çalışmalısın. Kazalar sadece dış dünyada olan şeyler değildir. Aynı zamanda içindeki duygusal kaosu gösteren birer aynadır. Ve bazen bu döngüler sadece bir farkındalık anı ile kırılabilir. Bir hata yaparız. Ama her hata bize kendi iç yolculuğumuzu anlatır. Farkındalık ve ileriye bakma. Kazalardan ders almak. İlk başta farkındalık gerektirir. Kendini durdurmak, o hatayı görmek. Ne kadar hızla gittiğini anlamak. Ve neden burada durdum sorusunu sormak gerekir. Sadece fren yapmadığında kaza yapmazsın. Bazen kendi içsel hızını anlaman gerekir. Ve şunu kabul etmelisin. Her kazadan sonra yolun hala devam ettiğini unutma. Bütün bunlar seni daha güçlü yapacak. Her kazadan sonra kendini daha iyi tanıyacak ve kendini yönetebileceksin. Bunu başarmadıkça yolda hep aynı kazaları yapmaya devam edersin. Ama farkındalıkla kendi yolculuğunu daha sağlıklı bir şekilde yapabilirsin. Kazalardan çıkmak ve ileriye gitmek. Her kazadan sonra hayatın tekrar yola devam eder. Ama önemli olan senin nasıl devam ettiğindir. Yolun sonunda geçmişteki o kazaları geride bırakıp yeni bir perspektife sahip olmalısın. Gerçek anlamda ders almak sadece kazanın öncesine değil, kazadan sonrasına da odaklanmak demektir. İçsel çatışmalarını çözmeye çalışmak ve bu çözümün dışarıda, hayatındaki yolda nasıl yansıdığını görmek. Ve belki de gerçek soru şu olmalı. Kazalar seni yavaşlatacak mı, yoksa daha güçlü mü kılacak?